O Viking Viking, denizcidir Viking Viking. Bulur güzel fikirleri, alt eder bütün kötüleri. O Viking Viking, Viking, her gün yeni bir macera. Viking, çevresi dolu arkadaşlar. Viking, sever bütün denizleri. Viking Viking.
Fax ve Balina.
<laughs> Korsanları bir kez daha atlattık. Burada demir atacak, balık tutmaya başlamadan önce su depolayacağız. Oğlum, Fas'la birlikte şu kayalığa çıkıp benim için Sven'i gözetleyebilir misin? Dikkat edin, hala buralarda bir yerde olmalı o.
Hadi gel Fax, tepeye kadar yarışalım. Son gelen çürük martı yumurtası olsun.
Buralarda bir yerlerde olmalılar. Kokularını alıyorum desem yeridir. Halvar'ın vazgeçtiğimi düşünmesini sağlayacağım. Tuzak kurmanın tam sırası. <laughs> Yelken açmaya hazırlanın. Şimdilik.
Ah, gidiyorlar. Ah, kurtulduk. Dikkat et. Fax, sen iyi misin? Hey Fox, şuraya bak, kuma sıkışmış bir yavru balina var. Tekrar denize açılmasına yardım etmeliyiz.
Hı? Sen hiç merak etme, Fox sana yardım edecek. Güle güle küçük dostum. Hı? <laughs> Ne kadar şirin değil mi ama? Sanırım benden hoşlandı. Keşke evcil hayvanım olsaydı belki. Çıktığımız her sefere bizimle gelebilirdi. Galiba onu besleyeceğim. <laughs>
Balinalar diğer balinalarla yaşamalıdır Fox. Viking gemisinde Vikinglerle değil. Hadi geri dönüp babama Sven'i anlatalım.
<laughs> Buna ne diyorsunuz bakalım? Zorba Sven'i fena atlattık. <laughs> Korsanlardan bir iz yok değil mi Gorm?
Hala bakıyorum ama henüz bir şey göremedim. Ay, çekil başımdan şaşkın kuş. Korsanları gözlemeye çalışıyorum.
Ne diye vuruyorsun şimdi bana?
Ne?
Didişmeyi kesin, balık tutmaya başlayalım. Bu akşam yemeğinde güzel bir...
Sven!
Sven mi? O zorbayı yemeği neden? Sven! Gorm!
Ya, çeliğimin tadına bakmaya hazırlanın Vikingler. <laughs>
Benim daha iyi bir fikrim var. Sise girelim baba. Çabuk.
İşe bakın. Şimdi ne yapacağız hiç bilmiyorum işte. Bu siste burnumuzun dibini göremiyoruz. Hadi gidelim artık. Çok daha önemli işlerimiz var.
Ortalık sakin. Sven'den bir iz yok.
Şu işe bakın siz. Bu defa gerçekten ucuz atlattık. Bir kayalığa çarptık. Sana gözünü dört aç demedim mi ben?
Her yere bakıyorum kaptan ama hiçbir yerde kayalık falan görmüyorum.
O zaman neye çarptık söyler misiniz?
<laughs> Bu Fox'ın kurtardığı balina.
Öyle mi? Geri dönmüş. Hey, merhaba. Bizden ne istiyorsun ufaklık?
<laughs> Sanırım seninle oynamak istiyor.
C E
Olamaz.
C E Buradayım. C E
Ne şirin değil mi?
Hiç de değil. Bu daha ne kadar devam edecek söyler misiniz bana?
Bu durumda balinanın yakında sıkılacağını ve yeniden kendi yoluna gideceğini söyleyebilirim. <laughs>
C E C E.
Yeterince oynadınız. Bırak balıkları kaçırmasını, böyle devam ederse gemide kocaman bir delik açacak bu balina. Yani canı yüzmek istemiyorsa eğer, ondan kurtulmanın bir yolunu bulun.
Gel balinacık, buraya gel hadi. Sana leziz bir balık vereceğim. Hadi.
Ah, sonunda.
Bakın, bir balina sürüsü geldi. Yavruyu onlara emanet edebiliriz.
Çok uslu ol ve sakın köpek balıklarıyla oynama. Seni asla unutmayacağım. Bana yazmayı unutma.
Lütfen üzülme Fax. Onun için en iyisi bu. O bir balina olarak doğdu. Bir Viking değil.
Biliyorum, çok haklısın.
Heh? Bakın, bu Sven.
Kürek başına baylar.
Balinalar!
Ah, nihayet yemek göründü. Ve hadi biz de çatallarımızı çıkaralım o zaman. Geçen defaki gibi onları kaybedeyim demeyin.
Vikingler! Şurada duran onların gemisi.
Oho. Rotamızı Viking gemisine doğru değiştirin. Önce Alvar'ın o küçük gemisini batıracak, sonra da balinalar için geri döneceğiz. <laughs>
Doğruca üzerimize geliyor kaptan.
Savaşa hazırlanın baylar. Şimdi ne kadar cesur birer Viking olduğumuzu gösterme zamanı geldi. Kılıç ve kalkanlarınızı hazırlayın dostlarım.
Aha! Sven'i yenmenin bir yolu var babacığım.
Nasıl?
Bunu size yolda açıklarım. Ama önce rota değiştirmemiz gerek. Herkes Fax'a yardım etsin. Onu yelken direğine çıkartacağız.
Hı?
Bu işte bir terslik var kaptan. Rota değiştirdiler. Doğruca üzerimize geliyorlar ama.
Demek teslim olmaya geliyorlar. Galiba akşam yemeğini düşündüğümüzden daha erken yiyeceğiz. <laughs>
Bu tarafa gitmeye devam babacığım. Yakında hazır olacağız.
<laughs> Hemen teslim olun. Kendilerine Viking denen gemici döküntüleri. O zaman belki hayatlarınızı bağışlarım. Büyük ihtimalle yapmam ya. <laughs>
C.E.
Bu da neydi?
Şimdi hep birlikte oynuyoruz.
Oh.
Ne tür bir saçmalıktır böyle?
Bir kez daha.
Balinaların onlar için dövüşmesini sağlıyorlar.
Kaptan, kaçmayı teklif ediyorum. Aksi halde bunlar gemimizi paramparça edecekler.
Kaçmak mı? Asla.
O zaman buna kaçmak demeyebiliriz. Taktiksel bir geri çekilme olarak nitelendirebiliriz mesela.
Aa. Aa. O zaman taktik bir geri çekilme olsun. Herkes kürek başına. Ama bu beni son görüşün olmayacak Halvar. Kürek çekin sizi beceriksizler.
Bakın balinalar.
Korkmana gerek yok Gorm. Biz balinaları iyi tanırız.
Ama doğruca üzerimize geliyorlar kaptan.
Bu şu ana kadar çıktığımız en bereketli balık avı oldu. Arkadaşlarına teşekkür edebilirsin Fax.
Bu rüzgar arkamızda olduğu sürece Flake'e bir çırpıda varabiliriz.
Ve şimdi de sizlere son yazdığım şarkıyı söyleyeceğim. Bu şarkıyla Vikinglerin acımasız korsan Sven'i yenmek için balinalarla güç birliği yaptığı bu muhteşem günü kutlamış olacağız dostlarım. Tra-la-la-la-la-la, la-la-la.
Ben böyle bir şey duymadım. Bir insanın sesi ancak bu kadar kötü olabilir.
<laughs> Sen beğenmemiş olabilirsin ama balinaların çok hoşuna gitmişe benziyor. <laughs>